Merhaba arkadaşlar. Benim adım Elif. Şimdi Minecraft oynayacağız. Önceden babamla benim için ev yapmıştı. Onları gezmeye geldim. Şu an oyunumuz açılıyor. Evim büyük mü küçük mü onu bilmiyorum. Büyük olsa da küçük olsa da o fark etmez. Ben de ev yapmaya çalışacağım.
Benim adım Elif Koşan'da.
Nasıl açılıyor? Şöyle mi? Neyse. Başlıyoruz. Nerede oyum? Göremiyorum.
Ah!
Çalışmıyor. Merhaba. Önceden işte. Şimdi evime gidiyoruz. Neredeyse. Bulamıyorum. Önceden benim için hazırlanmıştı. Üstünde, kapının üstünde, kapının yanlarında Elif'in dünyası yazıyordu.
Elif.
Ama bulamıyorum şimdi. Bulabilirsem.
Şöyle dedi birisi.
Merhaba arkadaşlar.
Yeşil çiçeği alsak mı?
Şimdi evi bulmaya çalışıyoruz. Dünyamızın adı Elif'in dünyası. Burası çöl. İstediğimiz hayvanları da yapabiliyoruz aslında. Evin içine hayvan sığmayacağı için hem de evin içinde hayvan fazla beslemek istemiyorum.
Evin içinde
Onun için evin içine hayvan koymadık.
bırak beni be.
Herhalde kedi de yok. Evi de bulamadık zaten daha.
Evde çok çok yavan yapalım mı? Çok yavan.
Kardeşim de var, susmuyor, yandan konuşuyor. Zır zır zır. Evi bulduk. Evime davet ediyorum sizi de. Gelirsiniz. Evin içine girdim. Nasıl yatılıyor ya? Nasıl Yatağa yatacağız. Akşam oldu.
Ya birazcık sessiz.
Sabah olmuş arkadaşlar. Biraz geç kalkmışız. Saat 9.
Evde çok yaban. Evde çok yaban.
Babaannemin evine gidiyorum şimdi. Ondan sonra da halamın evine gideceğim. En güzel halamın evi olmuş. Kendine güzel evi yapmış tabi. Bu da havalı tasvir. Babaannemin evine gidiyoruz. Geldik. Plakaya bakalım. Ay şu klavye. Erkeklerin olduğu gibi bizim adamımız da horluyor. Erkekler horlamadan duramıyor. Şimdi de halamın evine gidiyoruz. Halamın evi çok güzel. Sizi davet ediyor.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Elif'le, yeğenimle. Hep beraber bir video çekiyoruz. Babaannesi de burada.
Şimdi arkadaşlar
Evime davet ediyorum sizi.
evleri gezdik. Şimdi ben kendim bir tane ev yapacağım. Demin yapmıştım aslında ev. Neredeyse. Ha, şurada içini döşemeyi unutmuştum. Şu ev. Girsene. Ha, girmiyor. Heh, tamam. Evin içine dekorasyon yapıyorum.
Bir şey yok ki.
Arkadaşlar yatağımızı yapıyoruz. Yaptık. Diye de ses çıktı. İki tane yaptım. İki tane olmadı.
Şuraya taş koyalım. Evim acayip oldu. Kardeşime yaptım. Adı Eyüp.
Adım Eyüp. Şimdi Minecraft oynuyoruz. Evet, şimdi su dökeceğiz.
Öylesine konuşuyor işte.
Şimdi vallahi yapacağız sizi.
Ay. İşte küçücük çocuk olduğu için. Anca onları der. Bakın.
O benim torunumun evi çok güzel olsun halası. Şöyle güzelce çiçekler olsun, perdeler olsun, kanepeler olsun. Kapının üstüne de torunumun evi yazın. Eyüp'ün evi.
Eyüp küçük. Bütün şeyleri beğeniyor zaten. Anca işe abur cubur, çikolata, cips. Bu arada yılbaşınız da kutlu olsun.
Evet, <laughs> yılbaşımız kutlu olsun.
Yeni yıla girdik. 2017 oluyoruz.
Evet.
Yeni yıl, yeni hayat.
Yeni Minecraft.
Bir kez de slime çekmiştim.
Ya alsana.
Ondan sonra hastalandığım için zaten o zaman da hastaydım. Ondan sesim kötü geliyor olabilir.
Halası, televizyon falan da yapalım.
Şimdi bir tane kurt yaptım.
Gitme gitme. Ne?
Aslında kurtlardan korkarım.
Güzel gitme.
Kurtları fazla sevmem ama köpek türünden olduğu için kurdu seçtim. Eyüp'cüğüm, evini nasıl buldun?
Güzel olmuş. Köpeğim burada, sakın çıkma.
O köpek değil, kurt. Köpek türünden ama.
Kapıyı kapattık, çıkmaz o. Niye kapanmadı?
Tabelasını da yazın.
Gidem.
Tabela da yazalım.
Aa, köpek.
Senin köpeğin ama.
Aa, köpeğimi alıyor.
Evimiz nasıl oldu sizce?
Çok güzel oldu.
Yorum atabilirsiniz aşağıya. Abone olmayı da sakın unutmayın.
Eleştirilerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Bizi yalnız bırakmayın da.
Bizi yalnız bırakmayın. Game Dünyası sitemizin adı.
Evet. Tabelamızda yazalım.
Tabelayı yazıyoruz şimdi.
Son kez.
Sonra ev yap. Bir tane daha ev yaparız herhalde. Ev yapmıştım bir tane daha.
Eyüp'ün evi.
Yazıyoruz.
Eyüp senin adın yazmıyor. Bak bak bak. Eyüp'ün evi.
Ünü ayrı yapacaktım.
Ya.
Ayrıyım. Da ayrılmadı. Ay ayrılmıyor da neyse Neyse. Ayrılmasın bakalım.
Şimdi de yukarıdan bakacağız. Yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Evet.
Doink. Kafa, kafa gitti ya.
<laughs> Evet. Kafanı duvara vur.
Salak ev.
Çok güzel ama bahçeleri falan. Şuna bak ya, koca mahalle oldu.
Koca mahalle olmuş resmen.
Arkadaşlar siz de eğer sizin adınız bir